1-0-1-1. Kafasındaki devre arası stratejisini veya hamle stratejisini değiştirecek mi?
Şimdi mesela o aslında rakip de iki tane orta sahada oynuyor.
Veya değiştirmeli mi?
Yani orta saha üstünlüğü kurmadı rakip sana. Hani rakip sana orada pasla bir orta saha üstünlüğü kurmadı. Senin öne gittiğin zamanlarda öndeki oyuncularıyla ve savunmanın ya da savunmadaki oyuncuların onların koşu yoluna attığı, işte Halil'in önüne attığı, işte Thiam'ın önüne attığı toplarla senin savunma arkana,
Evet. Kutucunun önünü. Evet.
Ahmet'in önüne attığı toplarla senin savunma arkana koşmaya gitti. O zaman ha koşmayan bir Tadiç'le İrfan'la oynamışsın. Ha çift santrafor oynamışsın.
Tam onu soracaktım.
O zaman al.
Dzeko hamlesini.
Yani Szymański hiç kenarda oynatmayı düşünmüyor ama o zaman Maxim'i alacaksın. En kötü İrfan ve Tadiç'ten birini çıkaracaksın ki kenarda bunlarla hızlı hücum yapabilirsin. Şimdi Tadiç'e top geldi mi klasik Tadiç bu. Bak elini yaslıyor, kalçasını yaslıyor.
Evet.
Alacak, kalçasını koyacak, dönecek, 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 dönecek. Yok abi bu oyun öyle değil yani. Hakikaten değil. İlla bir Tadiç'le başlama sevdası maalesef yani bu Mourinho'nun başına da iş açabilir. Bak Mourinho'nun maçtan önce söylediği bir cümle var. Ne diyor? Antrenörler takımlarının yansımasıdır diye. Takımlar antrenörlerin yansımasıdır.
Evet, evet hatırladım.
Yani bir Kayseri maçı dışında ilk yarılar Fenerbahçe ve Fenerbahçeler hep böyle eziyet çekiyor.